Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Artistry'nin gözenek temizleyici maskesini göstergeli olarak deneyeceğim. Sizler de görmüş olacaksınız, fikir edinmiş olacaksınız. Gerçekten çok bayıldım, çok severek iki gün arayla yaptığım maskelerden bir tanesi. Biliyorsunuz bunlar yeni, dünya markası, harika, çok güzel ve birçok kişinin memnun kaldığı, özellikle Hollywood yıldızlarının ve sanatçıların, dünya starlarının kullandığı ürünler arkadaşlar ve ben de bunları kullanmaya bayılıyorum ve nasıl kullanıldığını biliyorsunuz. Fakat bir de ben göstermek istedim. Birazdan görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar tekrar. Gördüğünüz gibi gözenek temizleyici maskemiz harika. Rengi de sarı. Ben de böyle sarı tişört giydim. Sarıyı çok seviyoruz. Bahar rengi şu anda. Ve bunu deneyeceğim arkadaşlar. Çok harika bir şey. Gözeneklerimizi açıyor ve sıkılaştırıyor arkadaşlar. Kapağını açtım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir rengi var. Sarı. İki gün arayla yapabilirsiniz. Bundan sonra da size diğer maskeleri göstergeli olarak videosunu çekeceğim. Ama bugün favorimiz Artistry'nin gözenek temizleyici maskesi. Süper bir şey. Rengi de hoş. Evet, spatula kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fakat ben ellerimi kullanmayı tercih ediyorum. Ve şöyle alıyorum, gördüğünüz gibi arkadaşlar gözenekleri olduğu yere süreceğim. Ve harika bir kıvamda aşağıdan yukarı doğru sürüyorum. Çenemizde ve T bölgemizde arkadaşlar bildiğiniz gibi böyle masaj yaparak, ovalayarak sürüyoruz. Dudaklara ve göz altlarına gelmiyor. Burada aynaya da baktığım için bu şekilde durmayı tercih ediyorum. Şöyle bir miktar aldık. Burun bölgesi ve T bölgesi bir miktar daha almayı tercih ediyorum. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde masaj yaparak sürüyoruz. Rengi de çok hoş. Muhteşem. Şu anda sanki cildim hava alıyor. Şu şekilde. Gözenekleriniz neredeyse oraya sürmeyi tavsiye ediyorum. Ama ben bütün bölgeyi tercih ettim. Genelde T bölgemizde ve çene kısmında olur. Göz kenarlarına girmeden arkadaşlar ve dudaklara değdirmeden sürüyoruz. Çok hoş. Ve biraz ovalıyoruz. 7 dakika bekletiyoruz arkadaşlar. Harika bir şey. Gördüğünüz gibi Cildi toparlıyor tamamen. 7 dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. 7 dakika sonra cildimi yıkayacağım ve size de göstereceğim. Ama buradayız şu anda. Gerçekten nasıl hissettiğimi şey yapıyorum. Şu anda dakika tutuyorum arkadaşlar. Saatime baktım. 7 dakika sonra cildimi ılık suyla yıkayacağım ve daha sonrasında koruyucumu süreceğim ve harika bir şekilde evde kalmaya <laughs> devam edeceğim. Biliyorsunuz bu dönemde güzellik salonları ve her şey kapandı. Güzelliğimizi, güzellik ve bakımımızı evde yapmamız gerekiyor ve harika ürünlere ihtiyacımız var. Kesinlikle arkadaşlar bu harika ürünleri Artistry'den seçmenizi tavsiye ediyorum. Kendiniz için arkadaşlar gerçekten. Çünkü burada benim hiçbir çıkarım yok ve harika bir ürün. Çok memnun kalacaksınız. Ben kullanıyorum ve vazgeçemiyorum. Siz de bir kullandığınızda vazgeçemeyeceksiniz. Kendimi şu anda harika hissediyorum gerçekten. Gerçekten bir nebze olsun cildim ferahladı. 7 dakika sonra 7 dakika sonra cildimi yıkayacaktım arkadaşlar. Yıkadığımda size göstereceğim. Birazdan görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yüzümü yıkadım. Cilt bakımlarımı yaptım. Cildim şu anda tamamen ferah, nefes alıyor, gençleşmiş ve çok rahat ve ferah hissediyorum. Gerçekten çok güzel bir his veriyor insana. Tamamen taptaze bir cilt. Gördüğünüz gibi ne kadar parlak ve ne kadar bakımlı duruyor. İnanın hiçbir makyaj yok yüzümde. Gördüğünüz gibi sadece ardından cilt bakımlarımı yaptım ve daha sonrasında cildimi çok harika bir şekilde nefes almış hissediyorum arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.